Ninniler annelerin çocukları uyutmak ve avutmak için söylediği ezgili sözlerdir. Çocuk ilk müzik zevkini anne kucağında dinlediği ninnilerden alır. Sözlü edebiyatın eski ve devam eden ürünlerinden biri olan ninniler aynı zamanda müzikal kültürün de bir parçasıdır. Ninniler, sözler ve ezgiler genellikle birbirine benzese de annenin ruh haline göre sözler ve ezgi yapısı değişikliğe uğrayabilir. Ninniler annelerin yanı sıra abla, teyze, hala, büyükanne gibi diğer aile fertleri tarafından da söylenir. Ninniler nazım şekilleri bakımından genellikle mani tarzında oluşturulur. Hatta bazı manilerin ninni şeklinde bestelendiği de görülmektedir. Ninnilerin daha çok 7'li 8'li hece ölçüsüyle ve genellikle tek dörtlükten oluştuğu söylenebilir.
Ninnilerin başında kalıplaşmış olarak söylenen dandin dandin dan ister, dandin dandin danadan, dandin dandin danalı bebek, dandin dandin dassana, hu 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 veya ninni derim ninni desem, ninni ninni ninni, ninnilerim benim olsun ninnisine ninnisine gibi ifadeler kullanılırken sonunda ise uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni, piş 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 e e e ve ninni yavrum ninni gibi kalıplaşmış tekrar kısımları vardır. Ninnilerin çocuğun zihinsel ve dilsel gelişiminde öğrenme, algılama, dikkat toplama, anne ile sağlıklı iletişim kurma gibi pozitif etkileri vardır. Çok sesli batı müziğinde ninni besteleyen besteciler de bulunmaktadır. Ninni söyleme geleneğinin günümüzde medya olanakları da kullanılarak aktarımına devam edilmektedir. Al babası, al babası, yağlığımı sar babası, oğlun mektebe hazırla, kitap al da sal babası. Dandin dandin danadan, doğmuş bebek anadan, böyle güzel doğar mı, öyle çirkin anadan.
Derin gölde biter kamış, uzar gider vermez yemiş. Benim oğlum safi gümüş, kuzum nenni yavrum nenni. Hey develer develer, peynirli pideler, yedi yedi dedeler, hani bize dediler, oğluma uyku verdiler.